Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E-Devlet uygulaması hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle E-Devlet nedir? Bu soruyla bir başlayalım. E-Devlet, devlet tarafından sunulan kamu hizmetlerinin e, internet üzerinden vatandaşlara kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde ulaştırılmasını sağlayan bir platformdur. Resmi adıyla E-Devlet Kapısı birçok devlet kurumunun hizmetine tek bir çatı altında ulaşabileceğimiz bir dijital sistemdir. Amacı vatandaşların kamu işlemlerini kolaylaştırmak, bürokratik işlemleri azaltmak ve zamandan tasarruf sağlamaktır. Peki E-Devlet uygulaması bize ne gibi kolaylıklar? Yani E-Devlet'in yararları nelerdir? Buna bakalım. Bugün E-Devlet üzerinden neredeyse bütün resmi işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin kimlik bilgilerimizi sorgulayabiliyorsunuz. Adres değişikliklerimizi bildirebiliyoruz. Üniversite kayıt işlemlerini yapabiliyoruz. Mahkeme dosyalarımızı, vergi borçlarımızı, S G K hizmet dökümümüzü görebiliyoruz. Araçlarımızın ruhsat, ceza veya vergi bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Hatta bazen bir belgeyi almak için iç kuruma gitmeden saniyeler içinde çıktısını alabiliyorsunuz. Kısacası E-Devlet hayatımızı ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Şimdi biraz da E-Devlet uygulamasına nasıl giriş yapılır onu anlatalım. Öncelikle E-Devlet uygulamasına giriş yapabilmek için öncelikle E-Devlet e, sistemimizin olması gerekiyor. E-Devlet sistemine girmek için birkaç seçeneğimiz var. T C kimlik numaramız ve E-Devlet şifrenizle giriş yapabilirsiniz. E-Devlet şifresini herhangi bir P T T şubesinden al, de, şubelerinden E-Devlet şifresini alabiliyorsunuz. Şifre almak için kendimiz başvuru yapmalıyız. Başvuru esnasında üzerinde T C kimlik no yazılı olan nüfus cüzdanımız yanımızda olmalı. Ayrıca internet bankacılığı kullanıyorsanız, bu işlemleri yaptıktan sonra tabii ki internet bankacılığı kullanıyorsanız bankanız üzerinden de hızlıca giriş yapabilirsiniz. Mobil imza ya da elektronik imza gibi yöntemlerle de giriş yapmanız mümkün. Yani isteyen herkes güvenli bir şekilde sisteme ulaşabiliyor. Mobil cihazlar için özel olarak geliştirilmiş E-Devlet mobil uygulaması da bulunuyor. Bu uygulama sayesinde telefon veya tabletinizden de işlemlerinizi rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Üstelik uygulama üzerinden biyometrik kimlik doğrulaması, yani parmak izi veya yüz tanıma ile çok daha hızlı giriş yapabil- yapabiliyorsunuz. Peki şimdi bakalım nasıl girebiliriz biz bu E-Devlet uygulamasına? Öncelikle Google'a girdikten sonra Google'da arama çubuğumuza e-devlet yazmamız yeterli olacaktır. E-Devlet yazdıktan sonra ilk çıkan web sitesine, linkine tıklıyorum. Şöyle göstereyim. Açılan ekranımda sağ üst köşede e, iş aldıktan sonra şifrelerimizi P T T şubelerinden sağ üst köşede giriş yap butonu var. Giriş yap butonuna tıkladıktan sonra T C kimlik numaram ve şifrem ile ben giriş sağlayabiliyorum. Giriş yapa tıkladıktan sonra E-Devlet uygulamamızı açabiliyoruz ve artık geri kalan istediğimiz her türlü işlemi buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, peki E-Devlet neden bu kadar önemli? Eskiden resmi işlemler için saatlerce sırada beklememiz gerekiyordu. Şimdi çoğu işlemi dakikalar içerisinde alabiliyoruz. Örnek verelim, vermek gerekirse mesela bizim, benim bir mezuniyet belgeme ihtiyacım var. Mezuniyet belgemi alabilmem için yapmam gereken şey sadece şuradaki alana mezuniyet belgesi şeklinde bir arama yaparsam burada bulunan transkript veya mezun belgesi sorgulama gibi istediğim belgeyi seçebiliyorum. Bunu e, olmasaydı, E-Devlet uygulamamız olmasaydı benim kendi okuluma gidip e, öğrenci işlerinden bir mezuniyet belgesi almam gerekecekti. Ancak bu sayede çok kısa sürede mezuniyet belgemi buradan oluşturup e, çıktısını alabiliyorum. Sonuç olarak E-Devlet uygulaması zamandan tasarruf etmek, işlemleri hızlandırmak ve kamu hizmetlerine erişim kolay, erişimi kolaylaştırmak için geliştirilmiş büyük bir yeniliktir. Bugün artık günlük hayatımızda bir belge almak, bir başvuru yapmak veya bir sorgulama yapmak için çoğu zaman sadece birkaç tık yeterli oluyor. Az önce gösterdiğim uygulama gibi. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitime e, geçebilirsiniz. E-Devlet uygulamalarından tek tek bahsedeceğiz.